Merhaba, bugün çoklu indeks yapımını göstereceğim. Birden fazla indeksin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakın listemizde benim daha önceden hazırladığım şehirler ve kulüpler mevcut. Bu kulüpleri kendi içerisinde bir indekse koymayı, yine şehirleri de kendi içerisinde bir indekse olmayı, bir ayrı liste oluşturmayı istiyorum. Peki indeks oluşturmayı, yani dizin oluşturmayı nasıl yapıyoruz? Normal şartlarda şurada girdiği işaretle diyoruz. İşaretlediğimiz zaman kendi bakın buraya çıkardı. İstanbul, onu da işaretleyelim. Bir diğer kelimemizi işaretleyelim. Bu işaretlemenin farklı yöntemleri var. Ctrl F ile aratılıp işaretlenebilir. Birden fazla aynı kelimeden varsa tümünü işaretle diyebilirsiniz. Ben burada tek tek seçiyorum şu anda ve işaretliyorum. Yapacağım iş belli zaten, göstermek istediğim şey belli olduğu için çoğu kişi de bu fonksiyonları biliyordur. Şimdi bakın burada olduğu gibi ben iki ayrı indeks listesi yapmak istiyorum. Peki normal şartlarda indeksi nasıl oluşturacağız? Dizini nasıl oluşturacağız? Şuraya geleceğiz, tıklayacağız. Görünümünü buradan ayarlıyoruz. Ben bu şekilde yapıyorum genelde. Bakın oluşturduk ama ne oldu? Şehirler ve kulüpler bir arada ama ben böyle olmasını istemiyorum. Kulüpler ayrı bir indekste olsun, şehirler ayrı bir indekste olsun. Yani mesela maddeler indeksi ayrı gibi düşünün. Yazarlar indeksi ayrı gibi düşünün. Kararlar indeksi ayrı gibi düşünün kitapların sonunda. Peki bunları nasıl sileceğim? Bir de onu gösterelim. Ctrl H'la burayı aratıp şu kodu yazarsanız, diyelim ki tamamını silmek istediğiniz bir belgeden tek tek uğraşmanıza gerek yok. Ben şimdi Ctrl Z ile geri alıp yine kaldığım yerden devam edeceğim. Bakın bizim burada yapmamız gereken işlem şu. Şuradaki kodu, ki siz onu farklı şekilde isimlendirebilirsiniz. Biraz daha yakınlaştırayım, daha rahat görün. Tam olarak şuraya yapıştırmak. Slash ve F ile başlayıp tırnak içerisinde farklı özel bir kelime, bir sözcük yazmak. Yine bir şehir daha var bakın. Pardon, kulüp var. Kulübe de onu yazıyoruz. Fenerbahçe bir kulüp daha var. Ona da bunu yazıyoruz. Belgenin içerisinde, kulüp listesi içerisinde bulunmasını istediğim bütün hepsini bu şekilde sonuna bu kodu yerleştirmek suretiyle belirgin hale getiriyoruz. Diğerlerinden ayrıştırıyoruz. Şehirlere de şehir ismi geçen bir kod oluşturdum. Onu da aynı şekilde buraya. Bakın sol tarafında boşluk yok, sağ tarafında bir boşluk var. Tırnaktan sonra bu şekilde buraya yapıştırdık. Şimdi bütün kelimeleri, bütün sözcüklerin hepsinin birer tane kodu var. Şu anda yapmamız gereken şey de bizim indeksleri oluşturmak. Alanı güncelleştir dedim. Bakın dizin öğesine rastlanmadı. Çünkü hangisini burada göstermesi gerektiğini bilmiyor. Biz de ona şöyle yapacağız. Kodlar arasında geçiş yap dedikten sonra şuradakini Bir de buraya yapıştırıyoruz. Şimdi bir güncelle diyelim. Yine olmadı. Neden olmadı biliyor musunuz? Çok enteresan ve basit bir hatadan dolayı bizim tırnak içerisindeki kodlarımız CLUBS ve CITY'ye. Bakın ikisi de C ile başlıyor. Çok enteresan. Şuraya C dışında başka bir harf A, B, D, E herhangi bir şey yazalım. Bunu yazdığımız zaman buradaki hata düzelecek. Tabii ki onu oraya yazdığımız zaman gelip buraya da düzeltmemiz lazım. Buradakilere A diyelim. Yani çok enteresan. İkisine de C ile başlatınca bir hata ile karşılaşıyoruz. Kelimenin farklı olması işe yaramıyor. Şimdi güncelledim. Bakın sadece kulüpler indekste listelenmiş durumda. Bir indeks daha oluşturalım. Dizin ekle. Şeklini seçiyorum buradan. Klasik, sağ hizalı ve noktalı. Burası önemli. Hayır diyeceğiz. Ki yukarıdaki bozulmasın. Hayır dedik. Bu normal. Hiçbir dizin öğesine rastlamayacak. Kodlar arası geçiş yap diyorum. Ve oradakini kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Tekrar kodlar arası geçiş yap. Alanı güncelleştir ve bakın evet. Şehirleri kendi arasında bir indekse almış olduk. Daha basit bir yöntemi de varsa ben bilmiyorum açıkçası ama araştırdığım kadarıyla bu şekilde yapılıyor. Ancak daha basit bir yöntemi olmaması beni çok şaşırttı açıkçası. Bir butonla bu da aslında çözülebilir ama Microsoft'un bunu çözmesini bekleyeceğiz. O zamana kadar maalesef bu şekilde yapılıyor. Daha fazla indeks oluşturmak isteniyorsa aynı kodları farklı şekillerde yine kullanıp farklı indeksler oluşturulabilir.